Doğayla tasarıma ve permakültüre giriş kursu. Permakültür ve agroekoloji nedir, neler içerir? Permakültür yol göstericiliğinde doğayla ahenk içinde bir yaşam alanı ve yaşam anlayışı nasıl tasarlanır? Temel ihtiyaçlarımız olan enerji, barınma, gıda nasıl sürdürülebilir olarak karşılanabilir? Balkonda toprak olan her yerde kendi doğal temiz gıdamızı üretebilmek. Okullarla, yerel yönetimlerle, firmalarla topluluk bahçeleri, eko yerleşkeler kurmak. Bu kursun kimlere faydası olabilir? Şehirde balkon, teras, toprak olan her alanda bahçecilikle doğal yaşama giriş yapmak isteyenler, kırsalda arazi alıp bir yaşam alanı oluşturmak isteyenler, çiftlik sahibi olup daha sürdürülebilir üretim, yaşam isteyenler, tarım, hayvancılık yapan, yapmak isteyenler, turizmciler, ekolojik turizmle bu kurs sayesinde faydalara vesile olabiliriz.